Efendim şeyinde, kişiliğinde tamamıyla somutlaşacak bir iktidar var. Evet, bir diktatör denilebilir mi? İlk bakışta çok kolay denilemiyor buna. Çünkü bir seçim var. Fakat öyle bir seçim gelecek ki bu sistemle kazanan tam kazanacak, kaybeden tam kaybedecek. Osmanlı'ya benzetiliyor bu yeni değişiklikle anayasal sistem ama Osmanlı'yla ne 1930 Tanzimat Fermanları'nın, ne 1789 Anayasası'nın, ne de 1908 sonrası 1909 Anayasası'nın ve arkasından 21-23 anayasalarına çok benzer bir yanı yok. Bildiğim kadarıyla, yani yanılıyor olabilirim, bu konuda hocama da sormak, danışmak isterim. Acaba bu Güney Amerika, Afrika ve hatta Asya'nın bazı yerlerindeki başkanlık sistemlerine benziyor mu? Ve böyle bir sistem aslında ayaklanmaları ve silahlı darbeleri teşvik edebilir mi? Oysa bu anayasal düzenleme aslında işte bu darbeleri, işte 27 Mayıs, 12 Mart muhtırası, 12 Eylül darbesi, işte 28 Şubat darbesi, bunları önlemek için biz bu düzenlemeleri yapıyoruz diye bir meşruiyet kazandırılmak istiyor. Böyle bir anayasal sistem acaba kaybedenin bir daha iktidar olma şansı olmayacağı için yasamada da, yürütmede de, yargıda da bunlar bir yeni darbeyi, yeni bir ayaklanmayı teşvik edici, tahrik edici olabilir mi? Teşekkür ediyorum. Şimdi kime önce hocam? Siz Ümit Hocam isterseniz sırayla, baştaki sırayla.
Tamam.
Evet, Ümit Hoca'dan.
O zaman Hüseyin Bey'in sorusunu gidecekmiş hemen. Oradan başlayalım. 15 Temmuz meselesi değil mi? Yani 15 Temmuz bana göre bir darbe girişimi ama bunda tabii bunun hazırlanmasında, kolaylaştırılmasında, kışkırtılmasında hükümetin bir katkısı var mıdır, yok mudur? O tartışılır. Olabilir. Muhtemel istihbarat almış olabilir. Önlemek istememiş olabilir. Belki ortaya çıkmasını, çıktıktan sonra bastırılmasını düşünmüş olabilir. Bütün bunlar mümkündür. Ama sonuçta bir kalkışma vardır ve ayrıca şeyin, yani Fethullah Hoca grubunun yıllardır bir çabası var, devleti ele geçirme çabası. Yani şimdi mesela ben yani milli görüşün daha doğru bir strateji izlediğini düşünüyorum. Yani sonuçta siyasetin içinde olmak, işte siyasal bir mücadele, parlamenter bir mücadele vermek emeği gerektiren bir şey. Ama öteki taraf her türlü kolaycılığı, işte her türlü tezviratı kullanarak kolay yoldan devleti fethetme, devleti ele geçirme. Yani birisi, yani hükümeti diyelim, hükümet iktidara şey yapma, parlamenter yolla ulaşma veya ele geçirme çabası içerisindeyken öteki taraf devleti ele geçirme. Bunun için her kesimle de işbirliği yaparak ve işte olmayan bir hoşgörü şeyleriyle, yani sahte bir hoşgörü tebessümüyle bu şeyi, stratejiyi izlediler. 40 senelik bir stratejiydi bu. Büyük ölçüde CIA'nin de katkıda bulunduğu, CIA'nin de destek verdiği bir stratejiydi. Şeyden sonra yapılanlar içerisinde elbette bir sürü haksızlık var. Yani onu gerekçe göstererek aşırı, yani şu KHK süreçleri mesela, olağanüstü hal süreçleri, elbette ki meselenin abartılması, aşırılaştırılması, büyütülmesi kaldı ki yani 15 yıllık iktidarından önce AK Parti'nin diyelim ki Fethullah Hoca cemaatinin gücü %20 ise ondan sonra çıktı işte bu %100, yani 4-5 kat artmasını ve bu artışı destekledi. Yani o süreçte mesela bu şeyin grubun faaliyetlerini eleştirdiğimiz zaman yani o kesim tarafından biz de ciddi bir şekilde şey yapılıyorduk. Yani ya nasıl şey yaparsın, bu kadar güzel hizmetleri var, bu kadar işte dünya çapında şeyleri, faaliyetleri var falan filan gibi. Yani ve ne istediler de vermedik cümlesi aslında kaçırılmış, ağızdan kaçırılmış oldukça doğru bir şeydi. Hakikaten hiçbir karşılığı olmayan şeyler verildi. Devlet içerisinde haksızca alan açıldı. Birçok insan mağdur edilerek boşaltıldı, yerleri onlara tahsis edildi. Birçok kurum doğrudan doğruya teslim edildi. Ve bütün bunlar yapıldı. Bütün bunlar gözlerimizin önünde yapıldı. Yani daha çok bu bence. Yani şeyden ziyade o darbe girişimi hani gerçek mi değil mi? Bu çok önemli değil ama burada o noktaya gelmesinde AK Parti'nin ciddi bir sorumluluğu vardır. Yani hatta en son savcıyı görevden aldılar. Neden? 2014'te yasa değiştirilerek işte albayların general yapılması. Ya bu 2010, sen 2013'ü kabul ediyorsun milat olarak. O da keyfi bir şey. Ama 2014'te kendini yasa değiştirerek bunları yapıyorsun. Belki de o süreci hazırlıyorsun. Bilemiyorum artık orasını. Oraya fazla şey yapmayayım. Ama neticede bence şu anda bu gerekçe üzerinde yapılan bir yığın haksızlıklar ve mağduriyetler var. Yani onu kabul etmek lazım.
Ümit Bey, öbür cevaba geçmeden bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi baktık bir sorularla geçen zaman 10 geçeye kadar siz cevapları verirseniz 20 dakika olmuş olacak.
Tamam. Tamam. Tamam.
Kalan 20 dakikada da hocam şey yapacak.
Tamam. IŞİD meselesi vardı. Şimdi Selefi tabiri çok geniş bir tabir.
Yani öncekiler, yani daha doğrusu peygamberden sonraki nesilleri kasteden bir şey. Dolayısıyla burada yani bunun içerisinde herkes var. O dönemdeki herkes var. Fakat bu modern dönemde daha çok işte eskiye dönüşü, o döneme dönüşü şey yapan, özleyen veyahut da onu tanımlayan veya ona amaçlayan herkese Selefi denmeye başladı. Bunların içerisinde çok farklı gruplar var. Ama haricilik ta o zaman aynı yöntemleri, aynı söylemi kullanan bir gruptu. Yani yöntemleri, söylemleri çok benziyor. O nedenle haricilere benzetilmez. Çünkü Selefi deyince onun içerisinde çok farklı şeyler de var. Biraz şey oluyor, kavram karışıyor o zaman. Ama bir de tabii IŞİD veya El-Kaide gibi örgütler sadece harici geleneği sürdürmüyorlar. Aynı zamanda işte çokça söylendiği gibi modern bir taraflar da var. Yani şeyin özellikle işte Batı dünyasındaki o kenarda kalmışları kendisine çeken bir Batı sistemini işte şeyine karşı, o ayrımcılığına karşı veya işte eşitsizliğine karşı bir tepkiyi de ifade eden bir yanı var. Ya bu yanın şeyi tabii ki yapılan şeyler içerisinde onu haklı kılan veya kıldığını söyleyemeyiz. Ama bir açıdan bu şeyin özellikle El-Kaide'nin kuruluşunda şöyle bir yön var. Suudi Arabistan özellikle ki Suudi Arabistan'ın kendi zihin dünyası ve kendi İslam yorumu Vahhabilik nedeniyle hariciliğe bağlanabilecek bir şey yorum. Yine Selefi olduğu da söyleniyor. Suudi Arabistan özel olarak şey yaptı, terörist ihraç etti. Yani kendi ülkesindeki hoşnutsuzları bu şekildeki kanayan bölgelere ihraç ederek El-Kaide'yi, IŞİD'i falan böyle bunların bu kadar yeşermesinde öyle bir dolaylı ve hatta belki de doğrudan rolü var. Ve aynı şekilde bence yani o Batı dünyasındaki hoşnutsuzların da ihraç edilmesi gibi bir işlev gördüğünü düşünüyorum ben.
Taliban bundan çok özür dilerim farklı mıdır El-Kaide'den Taliban?
Taliban evet biraz daha farklı, yani tam olarak aynı şeye oturmuyorlar. Çünkü bunlar küresel örgütler ve modern örgütler. Taliban daha geleneksel, çok
Bir de Endonezya'da galiba ilk defa değil mi?
küresel yönü yok yani. Bir de halifelik kaldırması sonrası Şeyin Jale Hanım'ın sorusu vardı herhalde. Şimdi halifeliğin kaldırılmasından sonra yani hani işte kaldırılmadı falan meclis ama dolaylı bir biçimde kaldırıldı yani artık şeyin mecliste mündebiç olması çok bir şey ifade etmiyor. Yani kaldırılması iyi mi oldu kötü mü? Bana göre iyi oldu. Çünkü en azından İslam dünyasında bir siyasal meseleler tartışılmaya başlandı ondan sonra. Ve bu tartışmalar da uzun sürdü. Yani halifelik toplantıları düzenlendi ta 50'lere 60'lara kadar bu toplantılar düzenlendi. Halifeliği yeniden kurmak için yani Türkiye'nin dışında. Hatta Türkiye bile delege gönderdi yani bu şey ilk toplantılara. Hatta ilk toplantılardan birisinde mesela herkes toplanmış halifelik tartışıyor. Mısır'da mı, Kudüs'te mi bir yerde yapılıyor toplantı. İşte herkes geleneksel kıyafetler içerisinde Türkiye'den takım elbiseli, kravatlı bir temsilci geliyor. Çok şaşırtıcı oluyor falan. Neyse yani neticede bu şeyler yapıldı ama yani zaten bir temeli olmadığı için sonuçlanmadı. Öyle kaldı yani.
Teşekkür ederim.
Evet. Hı. Genç Osman meselesi. Yani Genç Osman'a yapılan darbe aslında Genç Osman Yeniçeri yani bir kendince bir analiz yaptı veyahut da zaten devlet aklının bir analizi vardı. İşte bazı değişiklikler yapmak istedi sistemde. Sadece Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması değil, genel böyle bütünsel bir değişim amaçladı. Ama çok genç ve tecrübesiz olduğu için bunlar Yeniçerilere kadar gitti ve sonuçta şey yapıldı. Ya burada doğrudan halk tepkisine dayanan bir şey yok. Burada şey yani bu bence pozitif bir şeydi. Yani sistemin değişmesi gerektiğini o 1600'lü yıllarda çok erken bir tarihte bunu fark etti. Ama başaramadı, yapamadı. Çünkü karşısında örgütlü ve işte o bir zamanlar devşirilmiş, ikame edilmiş, yani şeylerin yerine ikame edilmiş bir askeri güç var. Ve o askeri güç karşısında ister istemez şey yaptı, yenik düştü. Ve ilginç bir şekilde yani onun şeyi ancak 200 sene sonra, yani düşünün 1620'de bu oluyor. Yeniçeri Ocağı'nın kaldı 1830, 1820'lerde falan yani. Yani 200 yıl sonra. Yani şimdi bizdeki şeyin devlet aklının işleyişini göstermesi açısından da ilginç bir örnek yani. Yani aynı şeyi bir Fethullah Hoca grubuna da uygulamak mümkün. Çünkü bildiğim kadarıyla 2000 öncesinde MGK kararı var. Bu grubun faaliyetlerinin işte dershanelerin kaldırılması, işte yurt dışı faaliyetlerin önlenmesi falan babında bir devlet kararı var. Ama işte ancak bu noktaya kadar Yani şey yapmıyor. Bize devlet aklı müzakereci bir şekilde işlemediği için sorunları sürece yayarak çözemiyor. Ancak ya böyle darbelerle veya işte isyanlarla, ihtilallerle, çatışmalarla, yani işleri hep buralara bırakıyoruz. Yani bu toplum açısından da geçerli, devlet aklı açısından da geçerli burada. Daha doğrusu bir devlet aklı var mı? Yani bir kamusal akıl var mı? Ya bunları tartışmak lazım. Öbür taraftan hani bu konuda bir şey yok gerçi ama şunu da ilave etmek isterdim. Aslında Türkiye'de işte hani hocam da söyledi, sivil toplum çok zayıf ve parçalanmış bir sivil toplum. Burada özellikle işte İslamcıların ve sosyalistlerin çabaları daha çok, hani o sivil toplum, gerçekten sivil toplum olan alanlar daha çok onları faaliyetlerle oluşan alanlar. Yani ben yani burada işte Türkiye'de 100 yıl belki daha da geriye giden bir kutuplaşma mantığının içerisinde bir türlü gelişemeyen bir ara alanın açılması gerektiğini düşünüyorum. Bunun için de işte o ara alan